Merhaba sevgili Radyo Kassel dinleyicileri. Bir Cadı'nın Frekansı programına daha hoş geldiniz. Ben Münevver Usta. Evet, bugün de yine dijital medyada toplumsal cinsiyet tasviri ve bu tasvirin video oyunlarındaki gelişimi üzerine konuşuyor olacağız. Evet, bugün yine bir gamer arkadaşımızla mülakat yapacağız yarı yapılandırımız sorularımızla. Adı Melih ama nickname olan Mel ismiyle aramıza katılacak. Biz yine de ona Melih diyeceğiz. Bunda bir sakınca görmedi ve görüntüsü değil sadece sesiyle bizimle birlikte olacak. Bize gamer dünyasında neler olduğunu bir erkek bakış açısıyla anlatacak. Biz de onu pür dikkat dinleyeceğiz. Şimdi lafı fazla uzatmadan kendisine dönüyoruz. Sevgili Radyo Kassel dinleyicileri, şimdi bizim karşımızda, mikrofonun karşısında Melih arkadaşımız bizi bekliyor. Kendisi bir gamer ve bize gamer dünyasında neler olduğunu anlatacak. Kendi bakış açısıyla, bir erkek bakış açısıyla nelerle karşılaştığını anlatacak. Merhaba Melih.
Merhaba abla.
Heh. Evet, ben seni tanıyorum ama tabii dinleyicilerimiz ve YouTube seyircilerimiz seni tanımıyorlar. O yüzden belki tanıyanlar da olur da yine de biz bir seni kısaca tanıyalım. Adın ne? Soyadını söylemek zorunda değilsin. Gamer nickini de kullanabilirsin. Ne kadar süredir video oyunları oynuyorsun? Ve video oyunları senin için önem seviyesi ne? Bize bu konular hakkında kısaca bilgi verip kendini de tanıtabilir misin?
Ben Melih, 21 yaşındayım. Küçüklüğümden beri oyun oynuyorum. Annemle babam çalışıyordu. Onlar hani çok aile bağı kurma şeyim olmadığı için kendimi hep oyunlara verdim. Yani kendi yetiştirme tarzımı oyunlarda buldum diyelim. O yüzden oyunlara karşı bir bakış açım daha fazla. Böyle kendimi daha fazla benimsiyorum. Oradaki karakterlere karşı. Ana karakterin yerine kendimi daha fazla koyduğum için bence oyunlara yorumlarım daha ciddi olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki tek kişilik hikaye tabanlı oyunlar mı tercih ediyorsun yoksa çevrim içi oyunları mı oynamayı tercih ediyorsun?
İkisini de tercih ediyorum ama şunu söylemem lazım. Mesela tek kişilik oyunların çoğu hikaye bazlı olduğu için beni çekecek bir hikaye olması lazım. Böyle klişe hikayeleri sevmiyorum. O yüzden o tarz oyunlara çok odaklanmıyorum. Çevrimiçi oyunlarda da nasıl desem pay to win olmayan, daha adaletli bir sisteme sahip olan oyunları seviyorum. Ya da hayatta kalma olanları. Böyle
Hı hı.
içinde bol aksiyon değil de işte co-op oyunları, arkadaşlarınızla beraber bir şeyler yapabiliriz. Hayatta kalma oyunlarını daha çok tercih ediyorum.
Hı hı. Peki, oyun oynarken o zaman sosyal bir alanda olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kısmen.
Kısmen. Peki oyun arkadaşlarınla mı oyun oynuyorsun yoksa tek başına mı oynuyorsun oyunları?
Ben genellikle arkadaşlarımla oynamayı tercih ediyorum. Ama yeri geldiğinde tek başıma oynadığım da oluyor.
Hı hı. Peki çevrimiçi oyun topluluklarında aktif misin? Yani Discord, Reddit ya da Twitch gibi hesapların var mı?
Hepsinde hesabım var ama Twitch'i izlemeyi uzun zamandır şey yapmıyorum. Ya tavsiye etmiyorum.
Neden?
Twitch'i izlemeyi bıraktım. Çünkü artık Twitch bir nevi şey sektörüne döndü. Hani tam da konunun üzerine gelecek. Kadınları objeleştiren böyle kadınların sadece kendini göstererek para kazandığı bir yere döndü. Böyle yalandan oyun oynuyorlar ve her yerleri açık bir şekilde yayın yapıyorlar. Ben buna çok karşıyım. O yüzden bunları izlemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Discord'u kullanıyorum ama büyük topluluklara şey değilim. Arkadaşlarımızla kendi sunucularımız var. Oralarda sohbet ediyoruz. Tamamen kendi içimizde şey yapıyoruz.
Hı. Hı hı. Bu şeyden bahsettin. Ben de kendi kitabımda video oyunları endüstrisinde toplumsal cinsiyet sorunsalı diye bir kitabım vardı. Bir arkadaşımla birlikte yazmıştım Doğuş Ergün'le. Biz de orada buna değinmiştik. Gerçekten Twitch'te hani bunu görmek istemeyen erkeklerin o varlığından bahsetmiştik. Ama biz nitel bir aslında araştırma yapmamıştık. Biz yorumlara bakarak bu şeyi, hani bu veriye ulaşmıştık. Ama şimdi sen de böyle bir şeyden senin böyle bir şeyden bahsetmen tabii ki benim tezimde ekstradan bunu ele almam demek yani güzel bir şey oldu. Az önce literatüre katkıda bulunmuş oldu. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tamam. Peki gelelim toplumsal cinsiyetin temsiline video oyunlarında. Sence oynadığın oyunlarda erkek, kadın ve LGBT bireyler için soruyorum. Yani bütün cinsiyetler için soruyorum. Bu cinsiyetler yeterli temsil ediliyor mu? Doğru temsil ediliyor mu? Nasıl temsil ediyor? Yani genel temsilleri hakkında neler görüyorsun? Karakter açısından soruyorum. Hani avatarlar, karakterlerde ne görüyorsun? Kadınlar yeterli mi? LGBT yeterli mi? Erkekler yeterli mi? Bize biraz bahsedebilir misin?
Abla ben bu konuyu 3 zaman diliminde şey yapacağım. Mesela oyunların ilk çıktığı dönemlerde her zaman erkek ana karakter çok güçlü.
Hı
İşte kadın karakterler söylemem gerekirse aciz bir şekilde tanıtılıyor. İşte kurtarılmaya meyilli.
hı.
Kadın karakterler kurtarılacak, işte şey yapılacaklar, prensesler bilmem neler. Daha sonra oyun sektörü geliştikçe kadın ara karakterler çıkmaya başladı. Bence bu en iyi dönemdi. Kadın karakterlerin böyle gerçekten güçlü, böyle tamamen vücutlarının sergilenmediği, gerçekten oynadığın oyunu sana hissettiren, realitesi yüksek şeyler çıkarmışlardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi günümüze baktığımızda yani artık her şey sanki piyasa olmuş gibi böyle tamamen para için yapılan, işte biz bu oyunu nasıl satarız, insanların ilgisini nasıl çekeriz diye. İşte kadınları şöyle sergileyelim, erkekleri böyle tasarlayalım, şunları böyle yapalım. Ya bu tarz ilerlediği için artık karakterini kendin tasarladığın oyunlar bence daha çok öne çıkmaya başladı.
Hı hı.
Güzel. Peki, LGBT karakterleriyle ilgili herhangi bir şey gördün mü? Dikkatini çekti mi? Çekmemiş olabilir. Sonuçta sen de LGBT olmadığın için dikkat etmemiş olabilirsin. Hani sadece soruyorum. Dikkatini çeken bir şey olmuş muydu video oyunlarında?
Ya tabii bu insanların da toplumda yer edinmesi gerekiyor. Bunların da şey yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bunu hani şey yapmamaları lazım diye düşünüyorum. Bakın bunlar böyle ve sizin gözünüze sokuyoruz dermişçesine böyle.
Ha, yok. Öyle tabii ki biz de onu istemeyiz.
Ya bazı oyunlar buna çok müsaade etmeye başladı son zamanlarda. Artık hani konu sapmaya başladı, sapkınlıklara gitti. Konular işte neymiş yarı hayvan, yarı insanmış diye zoofiliye kaymaya başladı.
Hı hı.
Yok işte karakter bir aslında 1000 yaşında ama küçük insan vücudunda pedofiliye kaymaya başladı. İnsanlar sapıklıklarını işte bu şekilde anlatmaya başlayınca yani bazı şeylerde artık dur demek gerekiyor bence.
Hı hı. Aynen.
İnsanlar tepki vermeli.
Hı hı. Peki oyunlarda gördüğün en belirgin cinsiyetçi unsur neydi? Yani bu oyunda şu vardı dediğin karakter olarak olabilir ya da oyun hikâye anlatımı olabilir. Dikkatini çeken bir cinsiyetçi ya da aşırı seksüalite, kadının aşırı seksüalitesi ya da başka bir şey dikkatini çekti mi? Herhangi bir aklına gelen bir oyun var mı?
Ya o konuda aslında çoğu oyun şey mesela bir kadın karakter tasarlanıyor. Bakıyorsun oyunun dünyasına işte aksiyon dolu, hayatta kalman lazım, işte sürekli bir savaş, gerginlik bir şey. Ama kadın karaktere bakıyorsun yani sanki plaja gitmiş gibi üstünde hiçbir teçhizat yok, bir şey yok. Hani o dünyaya yakışmayan şekilde tamamen kendini sergilemek üzere.
Hı hı.
Yani bir de erkek karakterlere bakıyorsun tam teçhizat. Üstünde o var, bu var. İşte kaskını takmış, yeleği üstünde, paçasında bile silah var.
Hı hı.
Bence yakışmayan şeyler bunlar. Yani hiçbir şekilde eşit durmuyor bu karakterler yan yana geldiklerinde.
Güzel. Peki sence bu çeşit cinsiyetçi oyunlar neden oyun geliştiricileri tarafından piyasaya sürülüyor? Niye bu? Aslında başına şey verdin de, spoiler verdin de neden yapıyorlar bu oyunları?
Benim düşüncem aslında abla şöyle. Mesela oyunları genel olarak ergenler oynuyor ve ergenlerin en çok aktif olduğu dönemde kadınların bu şekilde gösterilmesi bence daha çok ilgi çekiyor ve daha çok satmaya şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Satma. Evet. Yani commercial games diyoruz o zaman. Okay. Peki oyun kesinlikle böyle şey olmamıştır da. Yani belli de olmuyor bazen yaşayanlar da oluyor ama yine soralım. Oyun oynarken tacize uğradın mı ya da böyle bir duruma şahit oldun mu? Belki şahit olmuşsundur diye soruyorum.
Ben olmadım ama oyun oynayan kız arkadaşlarımın çokça taciz edildiğini gördüm. Çokça laf edildiğini gördüm. Ya bu şey olması gerekmiyor. Hani sesinizi duymasalar bile isminizde bir kız şey ibaresi olsun. İşte Size direkt laf atılıyor bir şekilde.
Hı hı.
Ya, çok saçma bir örnek vereceğim ama geçen mesela oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Bizim takımda birisi var. İsmi hatırlamıyorum. Bir kız ismi. Yani karşıdaki birini öldürdü diye adam herkese şey yazdı. İşte senin türbanını yırtayım, senin kılını, kıyafetini yakayım, şey yapayım falan. Böyle sohbeti sadece küfürle doldurdu. Karşısındaki kız diye. Bir kıza öldü diye bu kadar kudurmamalı bence bir insan.
Bir de belki, şu da olmuş olabilir mi? Hani, bir kadına yenilmiş olmanın verdiği bir sinir olabilir mi aynı zamanda? Toksik bir davranıştır ama o da çok sık oluyor. Hani, kadın sanki bir erkeği yenemez, yenmemeli.
O çok var ya. Bir kadını oyun dünyasında oyuncu olarak pek görmüyorlar.
Hıı.
Buna bence en büyük sebeplerden biri de Twitch'tir bence. Yani kadınları objeleştirme konusunda.
Evet. Ben de onu soracaktım. Peki Twitch'te nelerle karşılaşıyorsun diyecektim. Sen tam zamanında cevap verdin. Peki sence oyun topluluklarındaki cinsiyetçilik ve toksik davranışlar, topluluklardan bahsediyorum yani Twitch gibi, Discord gibi yerlerde. Toksik davranışlar yaygın mı?
Aşırı. Çünkü orada bir anonimsin ya. Orada kimse seni tanımıyor. Sadece bir nickname'in var. Hani istediğine laf atabilirsin, istediğine bir şey yapabilirsin. Kimsenin umurunda olmayacaksın. Kimse seni şikayet edemez. Ya önüne geleni sallıyorsun.
Hı hı.
Özellikle karşısındaki kişi kızsa daha çok şey yapıyorsun. Belki iş şeye kadar gidiyor, tacize kadar gidiyor, şantaja gidiyor, tehdide gidiyor.
Hı.
Bunlar kötü örnekler olabilir ama maalesef gerçek.
Çok.
Bunun üzerine zaten ülkemizde Discord'da kapandı.
Evet. Aslında kapatmak yerine filtreleme sistemlerinin getirildiği sosyal medya, bu oyun medya ya da oyuna bağlı dijital medya kanallarının kurulması da bir çözüm olmaz mı sence? Yani bu tarz insanları banlamak ya da filtreleme, küfürleri filtreleme gibi sistemler sence etkili olabilir mi?
Yani ben bunun pek etkili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir oyuna sansür getirseniz de bir topluma sansür getirseniz de insanlar bir şekilde o küfürü, o hakareti etmenin yolunu buluyor.
Hı. Filtreleme diyelim, sansür demeyelim şimdi sansür. <chuckles> Sansür çok kötü yerlere gidiyor. Sansüre ben de karşıyım ama bazen gerektiği yerde filtreleme ama sen diyorsun ki filtreleme de yetersiz kalabiliyor diyorsun. Doğrudur. Şimdi senin bakış açından baktığımda bunu gördüysen kesinlikle doğru bir izlenimdir diye düşünüyorum. Peki, sence hangi oyunlarda daha böyle oyunlarda ya da oyun platformlarında cinsiyetçilik daha yaygın?
Özellikle kozmetik aldığın oyunlarda cinsiyetçilik daha yaygın.
Hı hı.
Yani bir kadının kıyafetini ne kadar açıyorsan o kadar para verdiğin oyunlar da mevcut.
Hı hı. Korkunç. Peki mesela strateji ve savaş oyunlarını karşılaştıracak olursan stratejide mi daha çok cinsiyetçilikle karşılaşıyorsun yoksa savaş oyunlarında mı?
Ya aslında ikisi de aynı çünkü ikisinin de girdiği konum rekabete giriyor. Rekabetçi oyunlarda kostümler çok para ediyor ve para eden kostümlerde de vücut hatları her zaman ön planda oluyor.
Hı hı. Hı hı. Peki, sorunun cevabını biliyorum ama yine de senin yorumunu almak için soracağım. Oyuncularda erkek egemen bir yapı olduğunu düşünüyor musun?
Ya kesinlikle öyle. Ya başka bir şey diyemem. Erkekler her zaman tahta oturmuş bir şekilde duruyor şeyde, oyun sektöründe.
O zaman erkeklerin ve kadınların aynı oyuncu standardında durduğunu mu düşünüyorsun yoksa farklı muamele gördüğünü mü söylüyorsun?
Farklı muamele görüyorlar çünkü bunu liglerde de görebilirsiniz. Kadın erkek ligleri var. Ayrı liglerde oynuyorlar. İşte ulusal beraber oynadıkları liglere çıksalar bile bu sefer taraftarların eleştirilerine maruz kalıyorlar.
Hı hı.
İşte bunları yan yana koyamazsınız. Erkekler nasıl oynuyor, kadınlar nasıl oynuyor bir baksanıza diye ayrı şeye düşürülüyor.
Sence bunlar güzel şeyler mi? Mesela sen oynadığın oyunlarda bazen senden iyi kadınlar olduğunu görünce rahatsız oluyor musun mesela? Kesin vardır. Kesin görmüşsündür senden iyi oynayan kadınları. Rahatsız oluyor musun onlardan?
Ben hiçbir ayrım yapmıyorum çünkü karşımdaki kişiyi cinsiyet olarak değil de daha çok bir oyuncu olarak bakıyorum.
Hı hı.
Yani
Evet, toksik değilsin.
benim için bir şey fark etmiyor.
Zaten toksik olmadığını biliyorum. Benim seninle konuşmamın sebebi, hani, toksik olmayan erkekler nasıl düşünüyor, nasıl görüyor onu göstermek istiyorum ve güzel de gidiyoruz. Peki gelelim, Future Solutions'a. Sence oyun sektöründe cinsiyet eşitliği konusunda bir değişim olduğunu hissediyor musun? Olacak mı? Olacaksa neler olacak? Son yıllarda neler oldu? Bize böyle bir şu anı ve geleceğe dair, göreceğimiz şeyleri tahmin ederek konuşabilir misin bize?
Yani kadınların geliştirici ekiplerde daha çok yer alması gerektiğini düşünüyorum şey olarak.
Hı hı.
Mesela bir oyun yapımında bence kadın ekibinin olması daha önemli. Çünkü kadınların nasıl lanse edilmesi gerektiğini bence en iyi kadınlar bilecek yine. Bu konuda benim en çok takdir ettiğim oyun Warframe'dir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela geliştiricileri kadındır. Yayınlarını kadın ekipler yapıyor şey olarak. Mesela 5 kişilik bir ekip çıkıyorlarsa ikisi kadın. Bunlardan biri zaten bizim oyundaki karakterimizin manevi annesini seslendiren, onun şeyini yapan kadın. Hani ben onların yayını izlediğim zaman hiç şey yapmıyorum mesela, o kadın mı sunuyor bu ne demiyorum. Mesela onu gördüğüm zaman diyorum la Lotus benim annem, canım annem diyorum yani.
<chuckles> <chuckles> Ya, ne kadar hoş.
Onların sundukları yayınlar da o kadar kötü geçmiyor. Yani bir şeyleri kadınlar yapınca o kadar da kötü olmadığını görüyorsun onlar yaptığı zaman. Ve eğleniyorsun da.
Evet.
Hani onlara bakıp dediğim zaman bunlar yapıyorsa ki bunlar oyunlarını free to play yapan insanlar.
Evet.
Sadece senin oyunda aldığın şeyler üzerinden para kazanıyorlar. Ve ona rağmen bu kadar iyi da iş yapabiliyorlarsa bence büyük firmalar hayli haylini yapar.
Hı hı.
Bence birazcık Digital Extremes'ten örnek alabilirler bu konuda diye düşünüyorum.
Evet. Peki, sence cinsiyetçiliğin ve toksik davranışların azaltılması için neler yapılabilir? Oyunculara ne gibi sorumluluklar yüklenebilir? Yani bu tamam, okay. Hani, bu şekilde geliştiricilerin, kadınların girmesi dedin, sektöre. Belki onların canlı yayınları daha aktif olabilir dedin. Peki oyuncular ne yapabilir bu aşamada? Ne önerirsin?
Oyuncular ya bu konuda ses çıkaracaksa yine erkeklerin ses çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir kadın laf yediği zaman başka bir kadın ona destek çıktığında o da laf yiyor. Bu konuda erkekler üzerine düşeni yapmalı. Hani birisine laf attırmamalı ya da atmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Karşısındakine kadın erkek değil bir oyuncu diye bakmalı. Çünkü sen artık bilgisayar başına geçtiğin zaman, oyun oynadığın zaman bir oyuncusun.
Evet.
Hani şey derler ya, işte bunun da bir adabı var. Bence oyun oynamanın da bir adabı var. Hiçbir şekilde ayrım yapmayacaksın. Paşa paşa oyununu oynayacaksın. Keyif alacaksın.
Hı hı. Kesinlikle. Peki, tamam, bu gerçekten çok farklı bir perspektif oldu bu sorulara verdiğin cevaplar. Peki, eklemek istediğin bir şey var mı genel olarak? Sektörel olabilir, genel olabilir. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ya bu konuda mesela cinsiyetçiliği her ne kadar istemesek de bunu isteyen çokça da büyük bir tayfa var. Mesela bir oyun eğer modlanabiliyorsa kesinlikle o oyunun içine pornografik modlar giriyor.
Hı hı.
İşte açık seçik kıyafetler getiren modlar geliyor. Bir karakter kapalıysa onu açan modlar geliyor. Ama bunu yapan da oyuncu. Bunu yapmasını isteyenler de oyuncular. Şimdi bunu yükleyip yüklememek tamamen senin elinde. Ama bunu yapmaya da şey eğilimli bir tayfa var. Yani yapacak bir şey yok bu konuda.
Hı hı.
Mesela Çin'in son zamanlarda çıkardığı gacha oyunlardaki karakterler Çin'in çok adı nedir? Katı kuralları var oyunlar konusunda.
Hı
Mesela bir karakter çıktığı zaman tamamen üstü başı kapalı olacak şekilde şey yapılıyor. Ama Amerika'daki, Japonya'daki, Avrupa'daki oyuncuların tepkilerinin üzerine maalesef karakterleri az da olsa açıyorlar. Çünkü biliyorlar para kazanamayacaklar, bu karakterleri satamayacaklar.
hı.
Yani Çin bu konuda çok büyük önlemler almaya çalışıyor ama geliştiriciler başka ülkelere oyunlarını sattıkları için yine açmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Oyunlar hem bölgesel hem tarihsel bakılmalı bence bazı konularda. O yüzden cinsiyetçilik çok değişebiliyor oyun sektöründe.
Hı hı.
Amerika'daki oyunlara bakıyorsun. Her şey aksiyon dolu, her şey çok uçuk. O zaman kabul edilebilir. Tamam, karakterler böyle olabilir diyebilirsin. Ya da atıyorum başka bir bölgeye baktığında çok gerçekçi oyunlar yapıyorlar ama bu karakterin burada ne işi var da diyebilirsin.
Hı hı.
Değişiyor.
Değişiyor. Evet. Sosyal
Mesela oyunda biz adı nedir? İşte grafik ekledik oyuna, fizik ekledik diyorlar ama oyuna getirdikleri tek fizik karakterin göğüslerinin sallanması oluyor.
Ya da kalça <chuckles> ya da zoom yapılmış bir kalça.
Aynen.
Evet, haklısın. Sosyal yapı. Video oyunlarındaki o sosyal yapı.
Ben bu yüzden karakterleri kendin tasarladığın hayatta kalma oyunlarını daha çok tercih ediyorum. İki karakterinde hiçbir şey yok çünkü. Sen tasarlıyorsun ve ikisine de eşit muamele yapılıyor.
Evet.
Karakterin hiçbir artısı eksisi yok. Bunun olduğu durumlar da var aslında. Bazı oyunlarda kadın da seçsen erkek de seçsen arada fark oluyor. Kadın karakter daha cılız olduğu için işte hitbox'ı küçük oluyor. Vurman zorlaşıyor. Seni vurmaları zorlaşıyor. O yüzden kadın karakteri daha çok tercih edebiliyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen oyuna ekstra şeyi olduğu için.
Hı hı. Senin var mı öyle tercih ettiğin, yani avatar olarak kadın kullandığın, kadın oyuncu şey, kadın karakter kullandığın oyunlar? Bazen oluyor mu?
Değişiyor. Ben bazı oyunlarda kadın, bazı oyunlarda erkek karakter kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Mesela V-Rising diye bir oyun var. Onu oynuyorum. İşte bir vampirsin ve hayatta kalma, kendi kaleni tekrar kurup işte dünyaya hükmetmeye çalışıyorsun. Burada kadın karakter yapıyorum çünkü bence bir vampirlik kadına çok yakışan bir şey. Ya da bir oyun oynuyorum.
Hı hı.
İşte Vikings'in şey yapıyorsun. Viking'de bence bir erkeğe yakışıyor. Orada da erkek karakteri tercih ediyorum.
Hı hı.
Karakterimi ona göre tasarlıyorum.
Evet. Tamam.
Karakterimin rolü ne olacaksa ona göre cinsiyet seçiyorum daha ziyade.
Evet, anladım. Güzel. Tamam o zaman. Başka ekleyeceğin bir şey yoksa konuşmanın sonuna gelebiliriz.
Başka da bir şey yok abla.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim katılımın için. Hoşça kal.
Rica ederim. Görüşürüz abla.
Görüşürüz. Evet sevgili Radyo Kassel dinleyicileri, gördüğünüz üzere bir mülakatın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Melih arkadaşımız bize bir erkek bakış açısıyla ama toksik olmayan bir erkek bakış açısıyla önemli bilgiler verdi ve kadınların da içinde bulunduğu bu dünyada kadınların cinsiyetçiliğe ve tacizlere uğradığından bahsetti. Ve bu toksik davranışların dijital platformlarda da devam ettiğini, özellikle Twitch gibi ortamlarda devam ettiğini söyledi. Bir de tabii literatüre farklı da bir bakış açısı yakaladı aslında, yakalamamıza vesile oldu. Dedi ki Twitch artık öyle bir alana döndü ki dedi artık pornografik yayın yapıyor bile diyebiliriz anladığım kadarıyla onun söylediği ve çıkarımlarından yola çıkarak.
Ciddi şekilde bir farklı bir oyun, artık oyun kültüründen farklı bir alanı geçmiş gibi gözüküyor Twitch ortamları. Bu da tabii erkek oyuncuların da yavaş yavaş uzaklaşmasına, daha doğrusu toksik olmayan erkeklerin yavaş yavaş uzaklaşmasına da sebep olduğunu gördük ve işittik. Umarım bugünkü mülakatımızdan keyif almışsınızdır. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa bizim burada olduğumuzu hiçbir zaman unutmayın. Hoşça kalın.